Bu videoda canımın içi meslektaşlarıma gelsin. Arkadaşlar, gaz bastık. Ee, gramajı gramajına, teraziyle gazımızı verdik. Kurutma makinesi ısıtmıyor. Kaçağını yaptık ya da motorunu değiştirdik, her neyse. Gaz bastık gramajıyla, yeterli gelmiyor. Dikkat ederseniz, şu e, arkadan çıkan kılcal boru karlanıyordur. E, bu aşamada, ekstradan bir iki sefer bana aç kapat yapıyoruz. Yani 20 gram, 30 gram, 50 gram ekstra gaz veriyoruz. Karlanma gittiği zaman zaten arka taraftan ısınmaya başlar. Bir yarım saat sonra kurutmaya geçer. Gramajıyla gaz verdiğiniz zaman terazide gaz eksik kalıyor. makina kurutma yapmıyor. Zaten 4700, 4800, 5000 çekmesi lazım motor yüklüyken gazın normal olduğu zaman ee, oradan da anlayabilirsiniz aslında çektiği e, akımdan watttan anlayabilirsiniz. Hayırlı işler.